Merhaba arkadaşlar, ben bugün yepyeni Survival Games videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere Shader Mod ne yapar bundan bahsedeceğim. Biraz da Shader ile ilgili falan konuşacağım. Neyse, şöyle ilerleyelim. Aynı şeyden bahsedecekmişim gibi oldu ama farklı. Neyse, biz rotamıza gidelim. Kimse gelmiyor şu an. Şu anda hangi shader'da olduğumu da videonun ilerleyen kısımlarında göstereceğim. Yani unutmazsam gösteririm. Çünkü yorumlara yazmayı unutuyorum. En azından böyle göstereyim. Gelelim, tamam. İlk biz geldik abi. Çok nice. Daha onlar suda zaten. Yani şu an burası bizde abi. Bir tane de tier 2 aldık mı zaten kimse gelemez. Kılıcımız da var. Kaçtır da deniyorum video. Bir türlü çıkaramadım videoyu. Sen gel abi. Yok, bu adam ben bırakmam. Bu adamı hiçbir şekilde bırakmam ben dedim ve bırakıyorum. Cidden sözümün arkasına bayağı duruyorum. Neyse. Adam kaçtı da o yüzden rotamı kaybetmek istemedim. Şimdi orada çok daha fazlası çıkabilir yani bize. Hiç riske gerek yok bence. O adam bayağı kovalayacağız falan falan. Hiç öyle oltamız falan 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 olmayacak. Hiç değmez bence. 6 kişi kalmış. Ben konumdan önce bir şeylerle ilgili konuşacaktım. Ondan bahsedeyim. Arkadaşlar öncelikle ben biraz arkadaşlarıma falan sordum ve dediler ki işte shader çok güzel, hep shader'la oyna falan falan. Ama ben de çok öyle yapmak istemiyorum. Çünkü o zaman PvP mantığı kalmıyor. Yani PvP'nin iyi olması biraz daha zorlaşıyor. Ve yani shader biraz FPS düşürüyor. Tabii ki düşürüyor. Gerçekçi mod sonuçta. Ama işte çok FPS düşürmüyor. Yani ben oyunum kasmıyor. Ama gene de yani biraz sensitivity değişiyor bayağı bir. O biraz sıkıntı. O yüzden adam almak, şey yapmak. O yüzden de zaten video çıkarmak zor. Yani o yüzden her zaman oynayamayacağım için en azından ben de şöyle bir karar aldım. Haftanın 2 günü oynayacağım. Yani haftanın 2 günü shader'lı video atacağım. Pazar ve pazartesi günleri. Ama işte şöyle diyebilirsin, işte pazardan hemen sonra gene shader atma. İşte pazar at, bir de bir gününe daha, haftanın orta bir gününe daha at işte falan diyebilirsiniz. Yani bilmiyorum, siz yorumlara yazın. Hangisi sizi daha çok etkiliyorsa, hangisini daha çok istiyorsanız onu söyleyin yani. Ben de ona göre yapayım. Neyse. Başka arkadaşlar çok yani kasıyor demişsiniz. Ultra'da oynama işte, daha düşük shader'la oyna falan falan demişsiniz. Dediğim gibi sensitivity kaydığı için oyun kasmıyor yani ağırlaşıyor oyun.
Nedense bilmiyorum. Shader'la alakalı herhalde. Ben FPS'imi göstereyim. Show FPS yok şu an. O yüzden şöyle, yani bu kasan bir FPS değil normalde. Düşünürseniz kasmıyor kesinlikle normal oynadığınız zaman. Yani o yüzden kasmayla alakası yok onun. Ben ama şöyle yapacağım. 80'in altına düşürüyorsa o shader'ı kullanmayacağım. Yani çok fazla yüksek shader'lar var. Ama şu ana kadar bir tane çok yüksek bir shader kullandım. Hiç 80'in altına düştüğünü görmedim videoda falan. Yani 80'in altına düşürmediği sürece shader'ları kullanacağım. Lütfen biliyorsanız shader yazın ama işte çok karanlık falan, güzel, çok karanlık shader'lar var. Her yer çok karanlık gösteren. Öyle olmasın. Çünkü şey oluyor yani, videoda falan gözükmüyor. O yüzden ama işte ne bileyim, ileride Minecraft'ta Survival falan başlarsam herhangi bir shader kullanabilirim. Ama biraz daha PvP'ye yönelik, çok abartılmış bir shader olmasın lütfen. Neyse. Bayağı bir şey istedim sizden. Başka neden bahsedecektim? Konumdan önce düşünüyorum şu an. Yok, başka bir şeyden bahsetmeyeceğim. Ha, önce bir shader'ı göstereyim. 4 kişi kalmış. Şu shader, şu shader. Şu shader'dayım şu an. Durdurup zaten internete yazabilirsiniz bunu. Yani Zeus tabii ki de daha güzel. Daha güzel, bundan çok daha güzel shader'lar var. Ama yani suyu falan hoşuma gitti benim. Bayağı hoş yani. Gölgeler, mölgeler, ağaçlar falan da sallanıyor zaten. Şunlar da sallanıyor. Neyse, ben konuma geçeyim. Konum dediğim gibi shader mod ne yapar? Yani shader modun etkileri gibi bir şey bu. Etkilerini arkadaşlar, yani kısaca gerçekçi mod. Ama bunu biraz spesifik yaparsak, yani açarsak konuyu, işte mesela ne yapıyor? Suyu gerçekleştiriyor. Sonra ağaçları sallandırıyor. Gerçekte de öyle bildiğiniz gibi. İşte şu şeyler sallanıyor. İşte gölge var normalde Minecraft'ta sanırım. İşte onu güçlendiriyor. Bakın gölge aynı neredeyse. İşte her şeyi gerçekçi yapıyor yani. Bu işe yarıyor. Ama şöyle bir sorunu var. Keşke bu olmasaydı da bu herhalde hiçbir şekilde şey yapılamaz. Engellenemez. İşte FPS düşürüyor. O yüzden düşük kaliteli bilgisayarlarda yani çok önerilmiyor. Ben de önermiyorum. Çünkü yani o zaman oyunun bir anlamı kalmıyor. Yani o yüzden ben bu bilgisayarda videoda böyle bir FPS alıyorum. Siz oradan hesaplama yapıp işte benim bilgisayarım böyle, şöyle FPS alırım falan diyebilirsiniz. Ama belki de çok düşük shader'lar vardır hiç kastırmayan. Bilmiyorum, veya bir şekilde ayarlanıyordur o. Hiçbir fikrim yok. Ama böyle yani. Shader'ı da gösterdim. Shader mod bu işe yarıyor. Konumdan da bahsettim. Adam hoş, selam yani. Hoş diyecektim. Ha, çarp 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 çarp, lütfen çarp, lütfen çarp. Ya o. Niye çarpmıyorsun? Adam niye kaçıyor bizden? Allah kahretsin. Ben adamın oku yok sanıyorum. Yapma adam. Adam git. Adam git. Bizim okumuz var mı? Hayırdır sen? Hayırdır sen? Ha, o da benim botumu kırdı. Neyse ben dur bir karaya çıkalım. Bir sakin.
Tamam. Bir sakin olalım. Bu adam zaten elbet gelecek bizim yanımıza. Ama şöyle ben bir ortanın yolunu tutayım da burada kapışırsak kaybederim ben büyük ihtimalle kapışmayı. Zaten armorumuz da çok kötü. Ne yazık ki çıkmadı armor, yani yapabileceğim bir şey yok. Adamın oltası da var abi, biz ne yapacağız şimdi biraz düşünelim. Nerede lan? Adam yok oldu. Ah, hoş geldin. Hoş geldin. Abi çok güzel almadık mı? Hiç eko falan yapmıyorum ama güzeldi baya. Bence yani. Yanlış anlamayın da güzel aldık adamı yani. Ben çünkü kaçtır böyle killleri alamıyorum ve sinirim bozuluyor baya. Şu an bir mutlu oldum yani. O yüzden bir gaza geldim. Tamam, çok güzel. Eğer adam şu an bana arkadaşlık yaparsa vallahi acayip üzülürüm. Çok üzülürüm yani. Tamam, yapmadı şimdilik, kimse gelmedi. Canımız full, armorumuz kötü değil. Oltamız var, okumuz azıcık var. Flint and steel'imiz de var. Tamam, almamamız için bir sebep yok yani. Artık alalım. Lütfen. Zaten 20 saniye kalmış. Her şeyden de bahsettiğime göre tek yapmamız gereken o adamı almak. Hadi abi, yapalım bunu artık. Abi şöyle bir o sırada geri kalan zamanda da şöyle bir göstereyim şurayı. İşte shader bunu yapıyor arkadaşlar genel olarak. Her şeyi gösterebiliyorum şu an ne işe yaradığını. Aha, vallahi başladı deathmatch. Yani eşit gibi gibi. Leather şapkası olmasa zaten efsane armor var. Chestplate Iron. İnşallah AFK'dır. Abi lütfen AFK. Abi aldık, adam laglı. <laughs> Evet. Neyse. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Deathmatch bayağı bir kolay oldu. Yani kusura bakmayın, öyle istemezdim. Dua ettim, kabul oldu. Keşke başka bir şey isteseydim. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.